2 3. cilt 47. mektup Bu mektup zamanın sultanı Selim Cihangir Han rahmetullahi teala aleyh için yazılmıştır. Dua etmekteki gizli bilgileri açıklamakta alimleri övmektedir. Duacılarınızın en aşağısı Ahmet Rahmetullahi Teala aleyh. Yüksek sığınak yerinize ve üstün hizmetçilerinizin kapısına kırıklığımı ve dualarımı bildiririm. Kölelerin yükselmesi, cahil ve alim, yakın ve uzak herkesin korkusuz ve rahatça yaşaması nimetine şükrederim. Ümitlendiğim ve kabul olunacağını umduğum zamanlarda ve fakirlerin toplantılarında kahraman askerinize yardım, feth ve zafer ihsan etmesi için Allahü Teala'ya dua etmekteyim. Allahü Teala abes, faydasız hiçbir şey yaratmaz. Askerin, ordunun vazifesi devleti kuvvetlendirmektir. Bu parlak dinin yayılması, devletin yardımıyla olur. İslamiyet, kılınçların altındadır, buyuruldu. Bu kıymetli iş, dua askerine de ihsan edilmiştir. Duacılar, fakir, muhtaç ve hep sıkıntı içinde yaşayan kimselerdir. Devletin kuvvetlenmesi için yardım yapılması iki türlü olur. Birincisi, maddi sebeplerle olur. Bu da asker ile ordu ile teknik ekonomik vasıtalarla yapılır. Bunların hepsi meydanda olan görülen yardımlardır. Yardımın ikincisi hakiki yardım olup sebepleri yaratan tarafından yapılmaktadır. Ali İmran suresinin 126. ayetinde ve Enfal suresinde mealen yardım ancak ve yalnız Allah'tandır buyuruldu Bu yardıma dua ordusu vasıtasıyla kavuşulur Dua ordusunun askerleri herkesten aşağı ve kalpleri kırık olduğu için gaza ordusu askerinden daha ileri oldu Sebepleri geride bırakarak bunların yaratıcısı ile ilgi kurdu Farisi Mısra tercümesi Gönlük kırık olanlar topu ileri sürdü. Bundan başka dua kazayı belayı def eder. Hep doğru söyleyici Aleyhi ve ala ve vesselam kaza ancak ve yalnız dua ile durdurulur buyurdu. Kılınç, cihat ve her çeşit harp vasıtaları kazayı durduramaz. Görülüyor ki dua ordusunun askerleri kuvvetsiz ve kırık oldukları halde gaza ordusunun askerinden daha ehemmiyetlidir. Dua ordusunun askerleri gaza ordusu askerlerinin ruhu gibidir. Gaza ordusunun askerleri onların kalıpları, bedenleridir. O halde gaza ordusunun askeri dua ordusu olmadıkça iş başaramaz. Çünkü ruhsuz bedene hiçbir yardımın ve kuvvetin faydası olmaz. Bunun içindir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gazalarında ve sıkıntılı zamanlarında muhacirlerin fakirleri hürmetine Allahü Teala'dan yardım dilerdi. Askeri ordusu olduğu halde muhacirlerin fakirlerini vesile ederek dua ederdi. Dua ordusunun askeri olan biz fakirler boynumuz bükük herkesin gözünde aşağı ve kalbimiz kırıktır. Çünkü fakirlik dünyada ve ahirette yüz karasıdır denilmiştir. Böyle aşağı olmakla birlikte kıymetlenmekte ve iş adamlarından ileri olmaktadır. Hep doğru söyleyici muhbir sadık aleyhimin es-salavat etemmüha buyurdu ki kıyamet günü şehitlerin kanını alimlerin mürekkebiyle tartarlar mürekkep ağır gelir Allahi ve bihamdihi bu karanlık ve kara yüzlülük bunların izzetine şerefine sebep olmaktadır bunları en aşağıdan en yukarıya yükseltmektedir evet Farsî Mısra tercümesi. Abu Hayat karanlık yerlerde bulunur. Bu çok aşağı duacınız her ne kadar kendisini dua ordusu askerlerinin arasında görmeye layık değil ise de yalnız fakirlik ismi ve duanın kabul olmak ihtimaliyle kendisini kuvvetli devletinizin duacıları arasında saymakta ve haliyle ve diliyle her zaman dua etmekte ve selametiniz için Fatiha okumaktadır. Fatiha suresinin manası Cevap Veremedi kitabının 141. sayfasında yazılıdır. Yaran bir dualarımızı kabul eyle. Sen her sözü işitici ve her şeyi bilicisin.